Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün arpacık soğanlı et yemeği yapacağım. Malzemelerimiz: yarım kilo kuşbaşı et, biraz iç yağı, on beş tane arpacık soğan, dört beş diş sarımsak, bir tatlı kaşığı salça, tuz, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir su bardağı sıcak su, bir kaşık sirke. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi ocağımızın başına geçelim. İç yağını tavaya aldım. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki dakika iç yağı kavrulduktan sonra etini ilave edeceğim. Arkadaşlar, iç yağı yoksa tereyağı ile de harika oluyor. Bir misafiriniz gelince yanında bir pilav, bulgur pilavı veya pirinç pilavı harika olur. Şimdi suyunu salıp çekene kadar kısık ayarda kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Ara sıra karıştıracağım. Etlerimiz suyunu çekti. Şimdi bir bardak sıcak su ilave edeceğim. Sırasıyla soğanı, baharatları, sarımsağı ilave edeceğim. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Soğanları, sarımsakları ilave ettim. Soğanlar pişene kadar bir yarım saat pişireceğim. Baharatları ilave ediyorum. Bir kaşık da sirke ilave ettim. Sıcak suyunu da ilave ediyorum. Şimdi karıştırıp kapağını kapatacağım. Piştikten sonra servise hazırlayacağım. Yemeğim pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıp servise hazırlayacağım. Yemeğim lokum gibi pişti. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.